Portatif çanta içinde taşınabiliyor, parçaları tek tek birleştiriliyor. Kolay kurulumu sonrası göreve başlıyor. Bayraktar Mini İnsansız Hava Aracı, elektronik ve yazılım olarak tamamen yerli ve milli bir tasarım. Türkiye'nin ilk mini robot hava aracı sistemi. Otomatik hedef noktası takibi, güvenilir haberleşme sistemi, otomatik kalkış ve seyir, mobil şarj istasyonu, gerçek zamanlı işleme hızı gibi özelliklere sahip. iki bin yedi yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girdi. Mehmetçiğin havadaki dijital gözü oldu. Mini İHA, rakiplerine göre birçok gelişmiş özelliğe sahip. yüz binin üzerinde operasyonel uçuşu başarıyla gerçekleştirdi. Zorlu coğrafi ve hava koşullarında kullanılabiliyor. Gökyüzünden kaydettiği görüntüleri anlık olarak ekrana aktarıyor. Terörle mücadelede de etkin rol oynuyor. Bayraktar Mini İHA'nın iki bin on iki yılında Katar'a satışı gerçekleştirildi. Bu satışla Cumhuriyet tarihinde ihraç edilen ilk milli hava aracı olarak tarihe geçti.